Sayın Başkanım, ters çevirin kamerayı.
Duyamıyorum ses duyamıyorum.
Sesim gelmiyor mu Sayın Başkanım?
Bir dakika bakıyorum burada. Alo.
Geliyor mu sesim efendim? Kamerayı ters çevirmeniz gerekecek. Efendim,
Ne yapacağımı bilemiyorum.
telefonu ters çevirmeniz gerekecek.
Aslında arkadaş. Alo.
Efendim sesimi duyabiliyor musunuz?
Söyleyeyim de sen arayıver bir daha.
Benimkinden gir o zaman.
Yeşil ekran yaptınız. Ekranı ters çevirmeniz gerekecek. Evet, yeşil ekran yaptınız. Sesim geliyor mu efendim? Efendim ben duyabiliyor musunuz? Tekrar gitti.